Evet arkadaşlar, en son kaldığımız yerden serimize devam ediyoruz. Yeni arabamızı yaptık. Bu base'i patlattığımız zaman, önceki bölümü izlemediyseniz onu da yukarıdan izleyebilirsiniz. Önceki base'i patlattığımız zaman şu otomatik toplardan bulmuştuk. İki yana bunlardan taktım. Hatta şöyle vurmasını izlemek isterseniz gösterebilirim. Çok sağlam vuracağına eminim. Sarı bloklardan çok fazla olmadığı için tekerlerini kullandım sadece. Ve düz blokları kullandım. Ön taraf yine böyle merdiven şeklinde silahlarla dolu. Şimdiki bir yere doğru gideceğiz. Yine bir base bulursam. Bak şurada yine bir şeyler var. Oraya gidebiliriz. Şu etraftaki hepsini patlatayım ya. Alayını patlata patlata gidelim. Bu bölümde ulan kalkanı açmayı unuttum. Şu ticaret noktasına gidip gemimizi şey yapmam lazım. Şarj etmem lazım. Öyle bizi direkt avlarlar. Şimdi buradayken şuraya bir üretim tesisi kurmak istiyorum ki para kazanabileyim az bir şey. Şimdi şunu koyalım şöyle. Şunun yanına bir tane bant çekelim. Tamam. Şimdi parçalayıcıyı şöyle koyalım. Rafineriyi, tam rafineriyi de şöyle koyduk. Hatta şuradan da bir çıkış yapalım. Buna da böyle tıklayarak yönünü değiştirebiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Heh. Tamam, şimdi bak buradan materyalleri buraya alacak. Geliştirebildiğini geliştirecek. Hepsini satışa gönderecek. Bu neymiş? Parçalayıcı, fabrikatör. Aslında fabrikatör de yapabiliriz ama levelimiz çok yüksek olmadığı için şu an çok bir anlam ifade etmeyecek. Şimdi bizde fazla olduğunu düşündüğümüz eşyaları parçalama şansımız olacak. Mesela şu tekerleri kullanmayacağım ben. Ama burada yapmasa mıydık? Şöyle. Ha, gördüğünüz gibi buradan malzemeleri çıkartıyor. İlerleyen zamanlarda bunları hızlandıracak şeyleri de bulacağız. Nedir o? Parçaları. Evet, gemimizi zor da olsa şarj edebildik. O yüzden şimdi savaşmaya gidiyorum. Şu haritada bir tane daha şey gördüm. Base. Şurada bir yerde bir tane daha base var. Burada düşmanın base'i var. O tarafa doğru gideceğim. Yine güzel bir parça bulursam çok güzel olur ama bu gemi giderse üzülürüm. Bak şimdi o saldırdı. Güzel. Ben de şuradan saldıra saldıra geleyim. Uzaktan uzaktan şu yandaki taramalı tüfekler sayesinde indirebilirim diye düşünüyorum. Bunlar kendi aralarında savaşırken güzel oldu. Bak bir şey görevini tamamlamışız. Ne verdi bize? Güzel bir şeyler verdi. Şimdi şunları toplayalım. Sonra da gidip şuradakileri toplayacağım. Orada birkaç tane daha yer var. Onları da aldıktan sonra tamamdır. Oo, bomba fırlatıyor bize. Bir şeyler patladı ama. Oğlum şunu patlatma. Şunu patlatma. Hayır hayır. Şu eşyalar çok güzel.
Evet, base'i patlattık. Çok da güzel eşyalar bulduk. Bu bölüm bayağı heyecanlı gidecek. Şimdi neler bulmuşuz hemen bakıyoruz. Yine şu mavi eşyalardan bulduk. Yani hızlı araçların eşyalarından bulduk. Mesela pilini bulmuşuz. Bunlar mesela daha hafif olduğu için daha kullanışlı oluyorlar. Biraz daha canları az oluyor ama sonuç olarak hafifler. Ağırlık vermiyor kurduğunuz gemiye. Onun dışında başka ne bulmuşuz bakıyorum. İşe yarayan herhangi bir şey yok. Genelini patlattık zaten. Şimdi gemiyi şarj etmem gerekiyor. Ama şu anda yapamayacağım sanırım. Şunları da toplayalım. Ve haritadan bakalım yeni bir tane base bulabilecek miyiz? Base değil ama bir şey buldum. Bakayım. İşe yarayan bir şeyse onu da patlatalım. Şurada bir şey var. Oo, hayır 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 hayır. Geminin şarjı bitti. Şimdi kaçma zamanı. Hatta ben şurada bekleyeyim. Şuraya hemen bir tane hızlıca şarj yeri inşa edeyim. Evet, şu an deli gibi şarj oluyorum ve oldum. Daha kurmayı bitirmeden şarj oldum. Şunlar da bu işe yarıyordu. İşte bunlar elektrik aktarıyorlar. O yüzden önemliler. Bu yaptığınız şeyleri de kaydedebiliyorsunuz. Kaydettiğiniz zaman Steam'den abone olup diğer arkadaşlarınız da kullanabiliyor. Güzel araba yaparsam ben de abone olacağınız şekilde ayarlamayı düşünüyorum. Şu bombaların sıkıntısı var ya. Bütün eşyayı patlatıyorlar. İşimize yarayan herhangi bir şey yok burada. O yüzden geçiyoruz. Şimdi şu karşıda birisi daha varmış. Ondan da herhangi bir şey çıkmadı. Bu demin patlatmadığımız küçük yaratıktı. Kaçmıştım hatta oradan. Şimdi ne eşyalar vermiş ona bakalım. Bu ne lan? He, haritada yer ayarlıyor. Bayrak gibi bir şey. Evet, şurada iki tane sarı büyük arabalardan var. Şu anda onlara doğru gidiyoruz. Ama şu bombaları kaldırsam mı diye düşünüyorum ya. Bombalar çok eşya patlatıyor. Yine de böyle gidelim biz. Patlama riskini göze alamam şu anda. Evet, ilkini kolay patlattık çünkü kompartmanı önde. Ramer. Ve ikinci sınıf lisansı bir seviye daha yükselttik. Güzel. Bu ne lan? Uçak. Vay. Uçak yapmak için parçalar verdi bize. Kanat falan verdi. Şunları da toplayalım. Evet, bir tane daha satın alma noktası buldum. Şimdi orada da bir bakalım neler varmış. Buradan sonrası zaten çöl biyomu, o tarafa gitmeyi hiç düşünmüyorum. Şu anda aslında gemimiz yeterli, gidebiliriz ama yine de gitmesek daha iyi. Şundan bir tane almam gerekiyor. O değil lan. Yine geldik çöl biyomuna. Sanırım buradan kurtulamayacağız. O yüzden şurada bir tane daha görev var. Hemen onu yapmaya gidiyorum. Sonra da artık bakacağız. Ne oluyor lan? Hemen bir tane düşman. Ama bunlar işte çabucak ölüyorlar ya. Bu önüne kompartmanı koydum mu bitti adam. Ama benim için fark etmez. Ben eşyalarımı toplar devam ederim. Eskiden oynarken şöyle yerlere base kurardım böyle yukarıda. Düşmanlar saldıramasın bana diye. Oraya nasıl çıkıyorsun dersen biraz uğraştırıyordu ama çıkıyordum.
Belki ilerleyen zamanlarda gösteririm isterseniz. Şimdi şurada satın alma noktası var bir tane daha. Ona gideceğim. Maden istasyonu arıyorum. O yüzden level atlamam lazım ama hep böyle çok XP vermeyen şeyler çıkıyor. Gemiler çıkıyor karşıma. Biraz daha güçlüleri çıksa rahat edeceğim. Yok ya, benim level atlamam lazım. Onun için şu şeyin görevlerini yapmam gerekiyor. Şimdi bunlardan en fazla XP veren yok. Hepsi aynı. Selam arkadaşlar. Kaydı çekerken kayıt durmuş. O yüzden böyle garip bir yerde başladık. Şimdi görevleri yapmaya devam ediyorum. Biraz da gemimi değiştirdim. Şu şeyleri bulduğum silahların dördünü de yerleştirdim. Biraz daha kalkan pil falan attım. Büyük tekerler buldum bir tane şeyden, arabadan. Onları da taktım. Bayağı bir ekipman geliştirdik. Şu görevleri de yaptıktan sonra bir tane maden, hop, bir tane maden şeyi bulursam çok güzel olacak. Şimdi şuradan şu şeyin, sınıfın görevlerini yapıp maden şeyini açmaya çalışacağım. Şurada yine bir tane üretim tesisi var. Bir şey ürettirecek bize ama bakalım ne ürettirecek. Bunları isterseniz görmeyebiliyorsunuz sanırım. Ama işte burada birikiyor diyor. Buradan biriktirip de bu tarafa aktarabiliyorsun. Mesela bir şey üreteceksin. Şunun üzerinde biriktiriyorsun bunların hepsini. Ürettiğin şeyi de buradan taşıyabiliyorsun. O kendi şeyine göre ne lazımsa onları oradan çekiyor, alıyor. Hop, düştü. Bak mesela bu üretim şeyi. Hop, olmadı. Heh, şöyle. Şimdi buradaki malzemelerin hepsini kullanmasanız da buradan ürettirdiğiniz zaman eşyayı sadece gerekli olanları alıyor. Mesela şuradan üret diyorsun. Bu buradan gerekli olan parçaları pıt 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 çekiyor ve malzememizi üretiyor. Şunun avantajı o yani. Hepsini ayrı ayrı depolayıp böyle güzel üretim tesisi kurabiliriz. Ya da kurabilirsiniz. Hadi Mike anlat da diğer görevlere geçeyim ya. Uçan araba da yapabiliyoruz bu arada. Uçak oluyordur ama hem yerde hem havada gittiği için uçan araba oluyor. Evet, şimdi bunu da hemen yok ediyoruz ve görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi yakınlarda ne varmış? Tamam, en yakında şu var. Şuna gidelim. Şuradaki soru işaretine de gideyim. Yakınına gelmişken düşman falan gelecekse de gelsin. Aa, gelmedi. Ne veriyor? Bak güzel pervane parçası falan verdi. Bir de biçer döver verdi. Güzel parçalar geldi. Şu biçer döver olması lazım. Oğlum kursana lan. Heh. Aa, maden şeyi mi verdi o bana? Evet. Bak şu an çok sevindim. Şu işte maden çıkartan şey bu. Bundan herhangi bir yere kuracağız. Yeşil madenlerin olduğu bir yere. Sonradan oraya bir zaman sonra geleceğiz. Oyunumuz çok kasacak ama çok sağlam bir para kazanacağız. Ama önce şuradaki görevi yapayım. Sonradan yeşil biyomun oraya gidip bir tane base kurmaya başlayayım artık. Oo, savunma görevi veriyor. Aa, bir tane düşman bulduk. Hemen taramaya başlıyoruz. Tara abi tara.
Ve pert. Benim arkada kalkanım yokmuş. Şimdi gidelim parçalarımızı toplayalım. Toplayamadan bir tane daha geliyor. Ve onu da alıyoruz. Hadi, hadi. Evet. Şimdi şu eşyalarımızı toplayalım. Kenardan da yeni görevimiz mi bitti artık, neyimiz bittiyse. Neler verdi bize bakıyoruz. Çok farklı bir şey yok. Bunlar roket motorları falan. Vay, para makinesi de geldi. Yani çok güzel bir tane maden yeri kuracağım. Ama daha küçük şey yapmam lazım. Bir tane araba yapmam lazım rahat rahat hareket etmem için. O yüzden bunu kaydedip şuradan kaydetmeyi de göstereyim. Şuradan fotoğrafı yüklüyoruz. Pıt diye kaydediyor. Böyle kaydetsin. Zaten güzel bir şey yapmadık. Buradan da Steam'e yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz. Güzel bir araba yaptıysanız, paylaşmak isterseniz. Başkaları da sizin böyle şeyinize, yapınıza abone ol deyip mod yükler gibi kullanabileceği bir şey haline geliyor. Oğlum nereden? 2 dakika durun lan. Al. Al. Ne oldu? Değdim yani buna. He? Bir salın beni. Aa bak şu yeşil madenler. Şimdi bir para kasacağım var ya, üf. Şimdi şuradan görevlerimizi alalım. Görevi kabul et. Hepsini kabul et. Şuradan geri gel. Bir tane daha mı görev geldi? Bir tane daha. Aa. Aa. Ticaret noktasında şeye bastığımız zaman, uyduya bastığımız zaman oradaki haritanın tamamını açıyormuş. Yani biz şuraları da tıkladım. Oo, çok iyiymiş lan bu. Bak. Seviyorum bu oyunu ya. Bir sürü güncelleme getiriyorlar. Bu ne? Bu demek ki de aynı değil mi? Aynı. Aynısı. Şimdi şuradan bakalım ne eşyalarımız gelmiş. Tamamdır. Şimdi bakacağımıza baktık. Bana şöyle yeşil bir yer lazım. Bir sürü madenin olduğu bir yer. Aslında şuraya kurayım. Tam böyle kenarda zaten. Yanında şey de var. Satış istasyonu da var. Şimdi şuradan geliyoruz. Madenimizi alıyoruz. Şuraya. Hadi. Kurduk. Hiç elektrik falan gerektirmiyor. Kurduğun gibi çalışmaya başlıyor. Şimdi şuradan, şuradaki delikten zamanla şey çıkacak. Maden çıkacak. Sürekli olarak maden çıkacak buradan. Bu madeni de böyle geliştireceğiz. Şimdi şuraya bir tane bant kuracağız. Şunu alsam şöyle şöyle koysam. Tamam. Bu şey vardı. Para makinesi. Ha, para makinesini böyle koyduk. Şimdi şunu şuraya koyayım. Diğer eşyaları çeksin. İşte onun dışında. Şimdi doğrudan şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ama olmadı. Şimdi gördüğünüz gibi buradan topladığımız madenler şuna çekiliyor. Oradan da buraya çekiliyor. Buradan da para olarak bize geri dönüyor. Biz buradan ayrılsak da burası düzenli olarak para getirisi sağlayacak bir yer olacak. Şimdi para gelirimizi arttırmak için de şöyle rafineri yapıyoruz. Bak şunu yapabiliyorsak şunu yapalım. Şimdi 155 kazanıyordum ama şu anda 200 kaç kazanıyorum lan? 233 kazanıyorum. Böyle devam ediyor. Bundan böyle yeşil madenlerin olduğu bir böyle birden fazla yer olan yerler oluyor. Anlatamadım ama anlamışsınızdır diye umut ediyorum. Oraya kurulduğunda böyle daha çok hızlı bir şekilde maden geliyor. Şimdi bunun etrafına savunma kursam mı diye düşünüyorum. Çünkü sonuç olarak burası bizim ilk base'imiz. Ya da kurmayayım ya, böyle dursun burası. O yavaş yavaş getirir. Zaten patlarsa tekrardan geri geliriz buraya. Şimdi ben gidiyorum. Şimdi şuradan rahat rahat eşyalarımızı alalım. Gidelim biraz daha görev yapalım. Şu görevi anlamadım çünkü. Şimdi şu üçüncüsüne gidelim. Ya da buna mı gitsek? Buna gideyim. Aynen buna gideyim. Şurada başka görev var mı? Onları da alayım. Hop. Biri geliyor. Gel. Gel şöyle ufak ufak şeyler yolluyorlar bana. Şimdi şuradan neler alabiliriz? Paramız nasıl olsa var. Şunu alalım. Ama ondan önce şuraya bir tane şey kurayım. Şunu alalım. Bu gerekmez. Bir tane de şundan alayım. Yedek dursun elimde. Bunlar da mesela sıkıştırılmış blok. O topladığınız blokları bunlara çevirip toplayabiliyorsunuz. Hani para lazım değilse bir yere yatırım yapmak istiyorsanız parça olarak da toplayabiliyorsunuz. Yatırım yaptıktan sonra ne olacak bilmiyorum ama sonuç olarak böyle bir imkanınız var. Şimdi gidiyoruz göreve. Bak görüyor musun? Alttan patır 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 artıyor. Benim silahlar çok kuvvetli herhalde. Hiçbir parça kalmıyor ya. Aa, şu kumluk bölge bu muydu? Yok, bu değildi ya. Ben buradan hiçbir yere gidemem ama. Ben buradan geçemem. Buralar var ya beni mahveder. Küçük bir araba yapmam lazım ya. Şöyle ufak, hızlı. Şuradaki düşmanı da öldüreyim. Ben güzel bir araba yapayım. Küçük. Küçük olması önemli. Çünkü keşif aracı yapmam lazım. Şimdi şuraya bir tane şu şeylerden bulayım. Heh, tamam. Bu neymiş? Şundan. Şundan yapayım. Tamam, yanına da şundan. Yo, bu ne? Aynen bundan koyayım. Şimdi çift kompartmanlı bir tane araç yapacağım. Yanına da şunu koyacağım. Ne işe yarayacak bu? Ben buradan çıktığımda bunu beni takip etmesini sağlayacağım. O arada keşif aracımız olacak. Şimdi standart bloklardan şöyle arkasını önünü kapatayım. Oğlum 2 dakika araba yaptırmadınız lan. Salın beni, araba yapacağım ya. Ha, İsterseniz bir dahaki bölüm şuraya tırmanırız ha. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Yukarısına böyle bir şey yapıyorsunuz. Üst gibi bir şey yapıyorsunuz. Kimse de ulaşamıyor. Tamam, minik gemimiz hazır. Şöyle ufak bir şey yaptım. Keşif aracı gibi. Yine ağır oldu ama yani biraz daha idare eder. Hani bendekine göre. Şimdi buraları topluyoruz. Şu aracı zaten kaydetmiştik. Buradan yükle dediğimizde çıkması lazım. Bu benim eski araçlarım mı lan? Heh, tamam. Şimdi buradan yıldızladık. Kolayca bulabileceğiz. Bu arada benim pilim çok hızlı bitiyor. Şimdi nereye gidecektik? Şurada bir yerde kum bloğuna gidecektik. Neredeydi? Şurada. Şimdi ben buradan gidiyorum. Usul usul gidemeyeceğim.
Ya güzelim gemiyi bıraktık, geldin bana saldırıyorsun yine bak. Oğlum bak git, bak işine git. Şimdi ben şuradan gideceğim. Gidemiyorum. Şuraya geçemedim ya. Keşke büyük teker yapsaydım. Aslında büyük teker de yapabilirim ama. Oğlum ne oluyor lan? Hadi biz buradan yavaş yavaş vururuz bunu. Böyle avantaja da geçebiliyorsunuz. Mesela ben aşağıda olsaydım beni patlatacaktı. Oğlum arkamdan adam mı geliyor? Oho. Aa benden mi o? Vay. O benden miymiş? Vurma lan bana, vurma. Hala bana mı vuruyorsun? Bana vur, bana vuruyorsan vur ya. Hem nişan alamıyorum herhalde. Biraz daha gitsem. Evet şu anda bütün hasara vurabiliyorum. Evet patlattık. Ne veriyor bize? Hadi oğlum güzel bir şey ver ya. Ben şuradan şu eşyaları toplayayım. İşte kaldık burada ya. Ben şuna şu büyük tekerlerden takacağım. Evet arkadaşlar, benim buradan çıkmam biraz zaman alacak. O yüzden bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.